Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla yine karşınızdayım. Evet, Serra Reis şu an keyif yapıyor. Bu da bizi bilgisayardan değil, yani canlı canlı videolara konuk olarak buradan izliyor. Ve gördüğünüz gibi artık ne aldın yanına? Süt top mu nedir o?
Nesquik.
Nesquik aldı, yiyor abi. Hem bizi izliyor hem bunu yiyor. Bugün benim hesabım paket açılımındayız. Şu an hesabım 31.700 kupada. Herhalde en kısa zamanda artık kupa kasma videolarına Zeynep'le birlikte challenge'lara ve ikili oyunlara filan, hatta Serra Reis'le bile bakalım nasıl oynanır oyun, <laughs> ona da bakacağız. Şimdi bende kaç tane karakter eksik? Tam 7 tane karakter eksik. Serra'nın istediği pony'den var mı? Bak bunu istiyorsun sen.
Evet.
Sen bunu istiyorsun. Babaya çıksın mı bu?
E tamam al.
Hayır mı?
<laughs>
Vay şerefsiz. Babaya da çıkmasın diyor. Kızım bana çıkarsa sen oynarsın. İstemiyor. Hemen başlayalım. Benim burada kutum var mı? Var. Aa, birazcık kutum var. Açayım bunları da. Bayağı var.
Açalım.
Kız ben bitirmişim bunu.
Açalım. Onları sen yaptın sen.
Kim yaptı?
Ben yaptım.
Ben oynuyorum da deli gibi kediyle mediyle oynuyorum. Hiç görmediğim karakterlerle oynuyorum ha. O kadar.
50'ye kadar kim getirdi?
Bilmiyorum kim getirdi?
Ben.
Hadi lan. Her şeyi o yapıyor ya. Halbuki bir şey yaptı. Sence bir şey çıkacak mı bana?
Çıkmaz ya.
Neden çıkmasın kızım? Ben sizin gibi miyim? Gizemli. Ben sizden daha şanslıyım. Bilmiyor musun beni?
Evet.
Evet, sprey çıktı. Ben ama sprey basmayı bilmiyorum bu arada. Spreyi nasıl basacağız?
Emoji o.
<coughs> Serra'ya vuran öksürük en sonunda beni vurdu.
Efsanevi.
Efsanevi. Olsun, aksesuar mı bu? Ne?
Yıldız gücü.
Yıldız gücü. Tamam abi, en güzeli. Aksesuar gelsin bana bol bol. Yıldız gücü gelsin. Hemen dükkana gidelim. Şu 7 tane mega paketimiz var ve 7 mega paketin ardında 42 tane star drop var. Hazır mısın Serra? Bak bunu da alabilirmişim ben. Bu savaşçı iyi.
Ama o çok güzel değil ya.
Allah Allah. Çirkin he. Serra hazır mısın? Hızlı hızlı gidiyorum. Ender kredi geldi. Bak krediyle hoppala bir şeyler oluyor, efsanevi. Bastı Zeynep, bastı keşke. Olsun olsun, hiper şans.
Kötü değil ya.
Kötü değil ya. Bas bakalım. Serra basıyor. Serra zaten bastı mı Ender'den yukarı çıkmıyor. Ben bastım, süper Ender.
Dur ben de basayım.
Basam hoppa destansı. Yine Lola. Bak Lola, bizim Lola.
<laughs> Dur ben de basayım kızı.
Kedicik Lola gibi.
Aa.
Gizemli.
Serra çıkarıyor bir şeyler.
Serra bir şeyler bu yapıyor burada. Artık tabletin yıprattı. Bir daha gizemli.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gol!
<laughs> Kafayı da vurdu. Aa! Hayda.
Serra.
Vay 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 vay. Kim geldi? Ama bana geldi. Evet, Serra şu an heyecandan. Oynatırız sen de bunu.
Unicorn geldi Serra.
İşte bu. Yeni savaş.
Oynayacağım.
Kızım dur oynarız, bu kutuları açalım ya. İçinden geçeceğiz daha.
Ben yaptım, ben yaptım.
Evet, ben dedim şanslıyım biraz.
Ben yaptım.
Hop, bir aksesuar daha çok güzel. Mis gibi aksesuar. Ender. Abi unicorn'u aldık. Kaç videodur unicorn unicorn diye ağlıyorduk.
Ne oldu Serra?
Ne oldu? Babaya çıktı yine, ablaya çıkmadı. Ablaya çıksaydı. Bir gizemli daha.
Hep böyle geliyor. Senin kupan yüksek diye mi acaba?
Benim kupam yüksek mi? Daha yüksel. 31K çok düşük ya. Onu yükseltmemiz lazım bizim bayağı. Bir 40-50 yapmam lazım.
Bardağı ver.
Aha desem.
Yeni yeni başladım.
Ne vereyim?
Abi yine su molası Serra'dan. İç kızım suyunu.
Su değil, ice mı?
Ice tea molasıymış. Biz bu arada o içerken basalım yine. Belki bir karakter daha çıkartabiliriz.
Çıkar mı acaba?
Vallahi şu an bilmiyorum. Bakıyorum ama Süper Ender.
Serra döktün nerede?
Hızlı hızlı gidiyoruz, yok.
Dur.
Ama babayı verdi abi.
Bak bak bak.
Hadi be. Bir an dedim geliyor.
Evet.
Ama yok. Şimdi yok. Enderlerden zaten değil. Efsanevi, gizemli, destansı. Bunlardan bir şeyler atıyor. Ama çok güzel karaktermiş ya. Dur bakalım oynayacağız onunla. Oynayacağız onunla.
Ben oynayacağım.
Tamam sen oynayacaksın. Serra'ya vereceğiz. Serra oynayacak. Üzülme sen. Aa, aa. Aa boynuzun çıktı senin de. Pony gibi oldun. Aa bak burada ufacık bir boynuz var. Aa, bu pony'nin boynuz buradaydı.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor ha. Çıkacak yavrum, çıkacak. Şöyle. Yani şeyi verdikten sonra olay bitti.
Bir gücüm. <laughs>
Bu arada şarj da bitiyor.
Bir gücüm. 20 kalmış.
%20 şarj. Destansı. Yine Mr. P. Süper Ender 100 altın. Ender'de kaldık. Geçelim.
20 kalmış. Aha bitti.
Bitti. Asıl bombaya geldik. İlk kutuyu ben açacağım bu sefer.
Tamam.
Dur mesela bir dakika ya.
Serra ilk kutuyu açtığında 3 çıkmıştı.
Allah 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 Allah. Sen açınca 3 çıkıyor. Şimdi şoti.
Serra.
Ayak deme.
Özel şoti taktiği. Ayakla açacağız. Serra'nın ayağı. <laughs> Ayağı kopacak çocuğun.
Sakin.
Özel özel metot yapıyorum şu an Serra. Serra'nın ayak.
<laughs> Ya.
Kamera. <laughs> Kamerada özel bak. Özel basıyoruz. Bastık.
Kesin hiçbir şey çıkmayacak.
Ayakla basınca bir daha. Bir daha bir de topuk düş.
<laughs> 6 yazdı.
6. Ayakla basınca 6 geliyor. Serra devam edelim mi ayağa? Serra ve ayak. Düş. Düş.
Bence hiçbir şey çıkmayacak böyle.
Düş. Tablete bile basmıyor ya. Oh. Basalım. Oyuncu simgesi. Hadi be kızım sen hiçbir şey çıkmadı ya.
Ya Serra.
Serra hiçbir şey çıkartmadın bize ya. Bakalım şimdi ablası ne çıkaracak?
Sen ayağımla
4.
Sen ayağına bas. 4 mü? Sen hiç açma ya. Hiç açma ya. Bak şimdi bir de şotiye bakın. Hadi hadi 6.
Ay.
6.
Direkt elmasla başladım, fark ettin değil mi?
Güzel.
231. Hadi yanıp sönelim. Hadi yan. Şimdi yan.
Baba sen de iki açtın iki.
Şimdi yandı. Hop. Karakter mi? Şelin olsun.
Şöyle.
Şerif.
Bir de
Şerif. Şerif çıktı. Tamam güzel, en azından bir kostüm çıkardım.
aynen.
Bir kostüm, bir yeni karakter. Hadi Serra sende. Evet abi Zeynep sen açma be ya.
Ya.
Sen ne zaman açsan 3 çıkıyor, 2 çıkıyor, 1 çıkıyor. Bir mega kutudan 3 basılır mı ya?
Of ya.
Bak hiçbir şey. Sen de Serra. Bakalım Serra ne yapacak?
Bas bakalım.
Basıyor. Bastı. 3.
3.
Yok abi bu.
Aa, kesin son ikiydi yalnız bunlar.
Kızların ikisi de abi berbat ya. Berbat, hiçbir şey çıkartamıyorlar. Şu an birbirleriyle kapışmak challenge'ına girdiler.
Ya Serra cıvıma hadi kızım.
Serra cıvıma. Cıvıma Serra.
Ya.
Bak şimdi son mu Serra? Burada motivasyon istiyorum. Ben şu an burada karakter çıkarmak istiyorum. Hayır Serra olmaz. Serra bak tuttuğunu kurutuyor. Spiderman atışı yapalım mı?
Hadi baban açsın. 3.
Hadi lan şerefsiz.
Evet bunlar sonunculardı.
Hadi be.
Ben
Bir pony verdin diye ondan sonra bütün karakterleri iptal mi ediyorsun ya? Aa bir tane daha var.
ne varmış?
Tek dişi kalmış canavardan şu an saldırı. 7.
7.
Tek dişi kalmış canavar 7 çıkardı. Başka devam mı? 6.
6.
Bas. 5. Ben basayım be. Aa! 2. Kim?
Karakter değil Mortis.
Kostüm. Mortis'in kostümü. Karakter gelmedi ya. Devam. Bir de rozeti.
Ya gelmedi ya.
Ya! Bu da ne lan? Oyuncu simgesi ne yapalım biz? 7'ye çıkardık. Karakter gelmiyor ya.
Gerçekten bitti.
Bitti. Bitti.
Hmm.
Neyse. Şu muhteşem dişlerle, şu sıfatla size veda ediyoruz. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere.
Hadi oynayak.
Hadi oynayacağız. Evet. Bir sonraki bölümde oynayışlar var.
Unicorn.
Unicorn'la oynayacakmış. Bakalım nasıl oynayacak.